Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kar yağdı yine. Ve biz böyle bir karlı havada uyandık.
Ellerim buz gibi baba.
Ya.
Ama istemedi eldiven.
Ya
Yumuşacık kar var.
Ya.
Al baba sana. Oo, çok sert. Baba elim üşüdü, biraz dibime koyayım. Sen onu oraya koy. Anne krem mi nerede? Krem nerede?
Bakalım nerede?
Burada, burada krem. Alayım da karları kazıyım. Buz tutmuş buz. <laughs> Alayım da.
Bir daha bir söyle, ne dedin?
Ne? Vay başıma gelenler.
<laughs>
Benim sihri işler. Niye koşuyorsun oradan oraya şaşkın seni? Otur otur, heyecanlanma. O zaman ne yapayım?
Arkadaşlar Alya'ya bakın. Alya'yı koydum şimdi böyle arabasına. Onu bugün babaannesine götürüyorum. Biz işe gideceğiz arkadaşlar. Orhan'la ben de Albay, ay ikimiz de çalışıyoruz. Şimdi Alya bugün babaannesinde olacak. Evet arkadaşlar, ben işteyim şimdi. Arkadaşlar işe gelmeden önce Action'a uğradım. Birkaç bir şeyler aldım öyle Action'dan. Ondan sonra işe geldim arkadaşlar. Şimdi size önce bir Action'dan Action'da gezdiğimi göstereceğim. Şimdi onu bir izleyin. Bakalım neler varmış Action'da arkadaşlar. Güzel şeyler var. Bakın bu da çok güzeldi. 5 euro. Şöyle bakıyorum. Bundan bende var arkadaşlar. Kahve şeyimi koydum üstüne. Makinemi. Baya güzel şeyler. Şu tahtalar da güzeldi arkadaşlar. Bakın şu 10 euroluk. Baya kalın bir tahta. Şöyle bakalım, tavalar var. Bu da böyle bej rengi arkadaşlar. 2,5 euro. Şöyle katini koymak için mutfakta. Kek kapları vardı. Aslında şöyle bir tane güzel bir kek kabı arıyorum. Ama onu da tam böyle istediğimi bulamadım arkadaşlar Action'da. Yuvarlak olsun istiyorum bir tane. Kolay çıkacak. Böyle bu hoşuma gitti ama rengi hoşuma gitmedi. Maviydi.
Şu saklama kapları da çok güzel arkadaşlar. Action'da bayağı güzel böyle çeşit çeşit bu kaplar da mesela çok güzel. Airfryer vardı yine, böyle airfryer kağıtları var arkadaşlar. Burada 2 euroydu herhalde, 30 tane vardı içinde. Böyle tahtalar var arkadaşlar. Güzel bunlar da. Şu süslere de baktım aslında arkadaşlar, böyle hoşuma giden var mı diye. Şunlar hoşuma gitti ama renkleri hoşuma gitmedi tam. Bu ara yine hep böyle krem şeylere taktığım için krem şeyler arıyordum. Bunlar da yeni gördüm. Herhalde bunlar arkadaşlar Action'a yeni geldi bu bardaklar falan. Daha önce görmediydim. Bunlar da çok hoş. Bu krem bardaklar da çok hoşuma gitti. Şu kap arkadaşlar çok güzel. Bunun içine çay, kahve, şeker falan koymak için. 2,5 euroydu bir tanesi. Güzeldi. Ve arkadaşlar bakın şunları gördüm. Bunlar da çok hoş. Bilmiyorum bunu ne için kullanabilirsin ama çok güzel gözüküyordu. Bakın böyle üstünde böyle pastalar var falan. Ne için güzel olur bunu bilemedim aslında. Tam Aleyna'ya göre bir şeyler sunum yapabilir aslında onlarla. Şu su şişesi de arkadaşlar çok güzel. Böyle rengi parlıyordu. Güzel gözüküyor. 2 euroya. Böyle bardaklar falan arkadaşlar. Güzel böyle çeşit çeşit şeyler gelmiş Action'a. Bence birkaç böyle yeni bir şeyler vardı. Evet, mumlara bakıyorum tabii ki her zamanki gibi güzel mumlar vardı arkadaşlar. Şu mumlar çok hoşuma gitti. Bakın böyle. Kokusu da çok güzeldi. Bayağı da böyle şey gözüküyor arkadaşlar. Güzel modern gözüküyor. Krem rengiydi mumu. Tahtalı. 5 liraydı galiba onlar da. Burada da arkadaşlar şu yuvarlak vazo hoşuma gitti aslında ama beyaz olduğu için şey yapmadım fazla. Çünkü böyle krem rengi olsaydı çok isterdim öyle bir vazo. Şimdi onlar iyicene şöyle modaya girdi ya, krem renkleri.
Anne.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu Action'ı şimdi seslendirme yapıyorum. Farkına varmışsınızdır belki. Bu mumlar da çok hoş arkadaşlar. Güzel şeyler vardı. Şu da çok hoş. Evet. Bu mumun çok kokusu hoşuma gitmedi ama arkadaşlar. Kokladım bir. Fena değildi ama öbür kokladığım mum daha güzeldi.
Güzel böyle çeşit çeşit yastıklar, böyle yere sermelik halılar, küçük halılar falan vardı. Battaniyeler güzeldi. Bunlar arkadaşlar 20 euroydu. Ve bayağı çok acayip büyüktü. Süs olarak güzel aslında. Bu da güzel. Bu da böyle içine bir şeyler koyabiliyorsun falan. Böyle teddy'li, güzel beyazdı. Evet, devam ediyoruz. Şu süsler de güzeldi arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Şu bakın böyle buna para atıyorsun falan. Böyle hediyelik falan da güzel. Evet, bu da çok güzel arkadaşlar. Hediye paketi yapmak için çocuklar için güzel.
Late delivering the light. If we're late delivering the light, the boats will be late getting to the dock.
Buraya da baktım arkadaşlar. Çok bakın şu hoşuma gittiydi. Böyle bir süs olarak bir şey içine koymak için güzel aslında. Fazla da böyle çok aşırı hoşuma giden yoktu.
Kemana dia pergi? Aku tidak tahu, tapi katanya
Daha çok hep böyle tahtalı şeyler vardı. Şu hoşuma gitti arkadaşlar. Bunun böyle krem rengini. Bakın şimdi göstereceğim onda. Evet. Bakın bu hoşuma gitti ama.
Jadi, apakah bersenang-senang?
Bu Action Apeldoorn'daki Action arkadaşlar. Bizim buradaki küçük Action'dan daha çok şeyler vardı. Bakın burada da şimdi arkadaşlar hep yumurta bayramı için bir şeyler gelmiş. Yakında yumurta bayramı olduğu için bayağı bir süslemeleri koymuşlar. Şu yumurtalar da çok hoştu. Böyle değişik değişik renkleri vardı. İçinde de lamba var. Arkadaşlar bakın bunlar böyle dışarı için çiçek koymak için bahçeye falan şu krem renkleri bayağı büyüktü. 10 euroydu. Hoşuma gitti. Bu da böyle küçük krem renkleri. Evet arkadaşlar, sevgililer günü yaklaştığı için bakın böyle hep sevgililer günü için bir şeyler koymuşlar. Bir sevdiğiniz varsa arkadaşlar Action'a bakın, alın vallahi derim. Bunları da yeni gördüm arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Böyle süsleme yapmak için böyle sahte çiçekler. Böyle renkleri bir hoşuma gitti. Böyle sanki yumurta bayram için mi koymuşlar acaba? Onun renkleri biraz. Ama hoştu. Daha önce görmediydim ben bunları Action'da.
Ya, aku sedang menggantikan Rogi. Ya, Rogi sedang Cegukan? Mantap betul. Simpan ke dalam sini.
Evet arkadaşlar, şimdi Action'dan sonra şeye geldik, işe geldim ve işte bugün biliyorsunuz iş arkadaşım Linda falan böyle çok güzel video yaptık arkadaşlar TikTok için. Linda istediydi, ben de ayak uydurdum. Şöyle arkadaşlar bakın, şu şapkalardan yaptık kafamıza şöyle. Ondan sonra video çektik. Şimdi azıcık o videodan da gösteriyorum size.
Was dat ook wat die zong?
Hey adam, seni görüyorum.
Ay, şu pislikleri bir temizleyelim ya. Bunu nereye atsam acaba?
Şuraya, şuraya.
Buraya mı?
Hayır, şuraya.
Hayır.
Şu yere he.
Heh, oraya koydum.
Gidilir gidilir. Tak bakalım kafasına da.
Evet arkadaşlar, günaydın. Yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar bize şimdi İlkay'dan Zehra geliyor kahvaltıya. Biz de kahvaltı hazırladık. Bakalım geliyorlar galiba, gördüm.
Allık süreceğiz.
Gel.
Sana. Şimdi kirpiklerimi rimel sürüyorum.
Bunu İlkay görmesin ama, tamam mı?
Uyuyamazsın.
Evet.
Bunlar yasak.
Hı hı.
Bu ne ya? Çok
Evet arkadaşlar, bu arada ben eve geldim işten. Şimdi arkadaşlar ben Action'dan birkaç bir şey aldım. Onları da size göstermek istedim. Aldıklarımı gösteriyorum hemen arkadaşlar. Şöyle bir Action çantam var. Şöyle bir dakika, Alya'yı da kameradan bakıyorum Alya'ya. Orhan bu arada işte gececi. Arkadaşlar 4 tane, böyle 4 tane bundan aldım arkadaşlar. Şöyle bir paket vardı Action'da, güzeldi. Hoşuma gitti, dedim çocuklara alayım. Pahası böyle yumurta bayramı geliyor ya arkadaşlar, onun böyle bir oyuncak paketi var. Böyle hazır satılıyordu dedim. 4 tane aldım arkadaşlar. Lena'ya, Lia'ya falan. Alya'ya, Karan'a. Bunlardan aldım. Her şeyi aldıklarımızı biz genelde böyle herkese aynısından alırız, kavga çıkmasın diye arkadaşlar. Şöyle bir şey gördüm arkadaşlar.
Action'da. Bu da hoşuma gitti. Bilmiyorum ne yaparım bununla ama dedim alayım. Rengi falan da hoşuma gitti. Bu renk şimdi çok böyle moda ya. Krem rengi. Onu aldım. Ondan sonra iki tane bundan aldım arkadaşlar. Bunlar iki tane aldıydım. Bir tanesini sabah kahvaltıda açtıydım. Ondan sonra şunlardan aldım. Bunlar da böyle hoşuma gitti. Görünce dedim alayım. Kızlara bundan böyle bir üç tane aldım. Ondan sonra arkadaşlar bu mumu gördüm. Ay çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. Aşırı hoşuma gitti. Rengi de krem rengi. Dedim belki böyle bir süs olur mu ki acaba bilmiyorum. Çok da güzel kokuyordu. Şöyle bir mum. Bunu aldım arkadaşlar. Aa, Aya'ya bunu aldıydım. Öyle gördüm dedim Aya'ya bir tane alayım. Aya taçı takmasını çok seviyor ya arkadaşlar. Neyse bunu masaya koyayım, sabah kalkınca sevinsin. <laughs> Ondan sonra bizim banyoya arkadaşlar şöyle yeni banyo perdesi aldım. Bizimkisi her birkaç aydan aya değiştiriyorum arkadaşlar. Biraz şey olunca biraz böyle bir pisleniyor gibi. Onu aldım. Bir tane de arkadaşlar şu kremi aldım. Tesadüfen orada yürürken gördüm. Aloe veralı gece ve gündüz kremi, yüz kremi. Merak ettim. Dedim bir bakayım, bir deneyeyim. Bazen böyle evde olduğum zaman arkadaşlar zaten çok fazla makyaj yapmıyorum. Zaten görüyorsunuz. Bazen bir arada bir işe falan yaparım ya da bir yere gittiğimde, yoksa fazla yapmıyorum. Böyle normal böyle bir günlük bir krem sürmek istiyorum. Böyle yüzüme Nivea var. Nivea'yı da çok sevmiyorum aslında. Estee Lauder'ın falan var arkadaşlar, biliyorsunuz zaten de. Onları da böyle günlük her zaman çok süremiyorum. Çünkü azıcık zaten pahalı kremler ne kadar süreceğim. Zaten hemen bitiyorlar. Bunu gördüm. Bakayım bir deneyeyim arkadaşlar. İyiyse size de söylerim alın diye. Bakayım ben birkaç gün deneyeyim. Bu kadar arkadaşlar aldıklarım. İşte şu şeyleri aldım çocuklara. Şu oyuncak şeylerini işte. Ondan sonra şunu bakayım bir yarın belki takarım banyoya. Şunu bir masaya koyayım Aya'ya. Şu ceviz gibi. Bundan aldıydım iki tane. Bayağıdır almıyordum. Ben bunu seviyorum. Salatalara da güzel oluyor arkadaşlar. Ya da böyle bir ben bazen böyle yoğurt falan götürüyorum ya işe. Hazırlıyorum kendime. Onun içine falan da güzel oluyor. Ya da böyle çerez niyetine de güzel. Bakalım bunu da böyle bir aldım arkadaşlar. Bakayım. Hoşuma gitti. Renkleri de uyumluydu şöyle.
Dedim bunu bir belki bir yere koyarım. İşte böyle arkadaşlar, aldıklarım bu kadar Action'dan. Videomu kapatıyorum artık arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar bize abone olursanız, destek olursanız çok seviniriz. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Evet, bir de bu arada arkadaşlar bir dahaki videomda Temu'dan alışveriş yaptım arkadaşlar. Temu alışverişimi göstereceğim size.